Mutluluk neden kısa sürer? Masalların sonundaki sonsuza kadar mutlu yaşadılar deyimi aslında gerçek hayatta doğru değildir. Sizce de mutlu olma hissi hep kısa sürmüyor mu? İşte bilimsel olarak sebebini merak ediyorsan bir dinle. Bilimsel olarak hedonik adaptasyon adı verilen bu süreç herhangi bir duygu durumuna karşı alışkanlık geliştirdiğimizi ifade ediyor. Bu kavrama göre hem üzüntüye hem de mutluluğa alışıyoruz. Böylece mutluluk hissi sandığımız kadar uzun sürmüyor. Bunun kötü olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat tam aksine mutluluğun kısa ömürlü olması psikolojik sağlığımız için büyük bir önem taşır. Böylece zihinsel bir denge kurabilir, yeni uyaranlara karşı kendimizi hazır hale getirmeyi sağlar. Üstelik adaptasyon sayesinde iyi veya kötü olan her şeyi geride bırakabiliyor, hayatlarımıza devam edebiliyoruz. İşte bu sayede alıştığımız mutluluk hissine karşı yeni mutluluklara yol alabilme şansına sahip olursunuz. Peki sizi en çok mutlu eden şey nedir? Yorumlara bekliyorum.